Aniden etkili olan sıcak havalar bütün dengemizi bozdu desek yeridir. Özellikle son günlerde artan sıcaklıklar sadece vücudumuzu değil, ruh sağlığımızı da olumsuz etkiliyor. Peki sıcak havalarda psikolojimizi nasıl koruyacağız? İşte detaylar.
Üzerime üzerime geliyorlar şu an.
Kendimizi güneş ışığından korumak çok önemlidir.
İnanılmaz sıcak, adım atılmıyor. Adım başı terliyorum yani gerçekten. Çok sıcak.
Tahammülsüzlük, öfke ve daha çabuk sinirlenme gibi olumsuz belirtiler daha çok gözlemlenmektedir.
Çeşmeyi gören sıraya girdi. Kavurucu sıcaklarda az da olsa serinlemeye çalıştı. Vücutlar serinledi ama kavurucu sıcaklar psikolojileri de bunalttı.
Öfke kontrol bozukluğu, anksiyete, depresyon gibi psikolojik rahatsızlıklarda artış olduğu gözlemlenmiştir.
Buranın bir tık daha serin olacağını düşünüyordum ama ülkenin yarısından daha sıcak bir halde.
Son günlerde biraz fazla agresif ve depresif misiniz? Bu durum tüm Türkiye'yi kavuran sıcaklarla ilgili olabilir. Uzmanlara göre bunaltıcı havalar sadece bedenimizi değil, akıl ve ruh sağlığımızı da etkiliyor.
Sıcak havalarda psikolojik atakların daha sık gerçekleştiğini görmekteyiz.
İş yapamıyoruz bazen yorgunluktan ya da sıcaktan.
Peki bu duruma karşı ne yapmamız gerekiyor?
Sabah 6 ile 9 arası ya da akşam saatleri saat 7'den sonra doğada yapılacak yürüyüşler, egzersizler önemlidir. Günde en az 2 litre su içmek, spor yapmak ve nefes egzersizleriyle kaygımızı kontrol etmek çok önemlidir.
Meteoroloji Türkiye son 55 yılın en sıcak 4. Haziran ayını yaşadı dedi. İzmir 41.8 dereceyle rekor kırdı. Meteorolojiden bir de serinleten haber var. Yeni haftada Marmara ve Karadeniz kıyılarında sıcaklık düşecek, yağmur geçişleri görülecek.
Çok sıcak Türkiye yani bizim memlekete göre.